Evine git istersen Betül. Çünkü şey ben yapacağım da.
Ya annem beni görürse.
Yani neyse ya.
Neyse.
Hadi koş evine bak. Şey akşam oluyor.
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Bütün ışıklarımı açık bırakayım çünkü canavar canlanıyor benim evimde hep.
Ama Çağan annem bana belki kızabilir. Ay yüzümü görür.
O zaman videodan silebilirim. Neyse silmeyeyim ya, ayıp olur. Hem
Yüzümü sil sadece videodan.
silemiyorum.
Ya.
Şaka yapmıştım.
Silebiliyor musun?
Silemiyorsun.
Neyse.
Ama belki kaydını silebilirim. Yani belki silebilirim. Bir seçenek varsa yapabilirim. Çok saçma oldu evim he. Ama çok güzel ev. <gasps>
Çağan ama ben anneme sorarım, tamam mı?
Copyright yiyeceğiz.
Tamam mı Çağan?
Tamam tamam.
Ben anneme sorarım. Eğer annem izin vermezse sileriz.
Evet. Aa, anne.
Güzel olmuş.
Çok güzel. Anne geriyle. Tamam mı? Ben yanıma buğday alıyorum, sen? Break kafeden alayım mı şey yiyecek?
Bitirelim mi artık?
Videoyu mu?
Hı hı.
Yani ne çabuk.
Tam yarım saat mi çekeceğiz ama Çağan?
Hayır. Birazcık çekeriz sonra biter.
Ne yapacağımı şaşırdım ama.
Hemen bitirmeyelim zaten. Hemen bitsek bizi asla izlemez ha. Biliyorsun. Betül sen break.
Çağan tuvalet yapmış.
Ya ne tuvalet.
Tuvalet yazıyor.
Ya ne yapayım, iyi harfi kullanılmıyor biliyorsun PlayStation'da. Ah, sana ekmek aldım.
İki ekmek aldım.
<laughs> Eve gidiyorum. Biri küçük biri büyük. <laughs> Sen Pepe izliyorsun hala, çok saçma bir şey.
Hayır.
Kardeşinle mi?
Kardeşim baktığında ben de bakıyorum bazen.
Güzel ama. Hiçbir şey demiyorum ama biliyorsun. 22 tane avuç alıyorum. Ne? Ne yemek yiyorum. Az önce adam girdi. Ve ayıp diye demiyor. Hadi gidelim mi?
Aa, o bu ne be?
Ne?
İki tane köpek.
Betül al. Ne yapıyorsun? Ya Betül.
Oha.
Ne yaptın?
Oha, eşler bunlar.
Belli belli. Anı saldırmasın.
Bir tanesine vurdum.
Öldürmeyeyim. Kılıcını kullan. Kullan kullan.
Çık çık çık.
Tıpla Joker, tıpla tıpla.
Git git.
Al kılıcını. 2 tane al kılıç yaptım. Al. Copyright.
Çağan anneme sorarım, tamam mı?
Tamam.
Eğer
Ya tamam tamam.
Özel bir şey söyledim de o yüzden
İstersen annene söyleme ya.
söyleyeceğim.
Ya Betül elini gösterme.
Bir şey olmaz.
Emin misin?
Anneme söylerim, bir şey olmaz.
Annen dersin. Sen yaptın derim anne.
Ben mi yaptım?
Neyse.
Diyemezsin bir kere.
Anneni ara.
Oru.
<laughs> Neyse ya arama.
Ben mi istedim?
Hayır. Neyse.
Sen istedin.
Ama çekmek gerekiyor yani. Hiç kimse bütün videoları izliyorlar. Başka video yok. Buraklar falan herkes çekiyor video. Birileri 90 film çekiyor. Ne diyorsun? Hadi gelelim. Abi saniye şey almayı unuttum.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Parke taşı alacağım. Şükür ki hiç zombi falan yok. Ya Betül yapma ya. Sesim de... Ya Betül yapma. Ya ciddiyim yapma ya. Ses çok sıkıcı.
Hayır.
Yapma. Yapacaksın değil mi?
Kendime bir oyun uydurdum.
Ne?
Şimdi buradan gidiyorsun böyle. Buradan da böyle gidiyorsun böyle.
Allah'ım ya.
Buradan da böyle gidiyorsun böyle böyle. Ve bir varış noktasına gitmemiz lazım.
Ama zıplamıyorsun ki.
Ve 1, 2, 3.
Biliyorsun X'e basıyorsun zıplamak için. Hadi hazır mısın?
Biliyorum tabii ki de. Ne ya?
Gidelim mi? Ben korkarım ama ben... Aa bir daha aç. Aa kapatırlar.
Baba. Ay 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 ay.
Geçidi kapatırlar.
Oh.
Unuttuk.
Oh. Ay son anda.
Korktun. Korktun mu? Tam da giderken ha.
Evet.
Ama başını bir daha gösterme bence.
Sen de gösterdin.
Yo.
GTA 5'i çekerken.
Sadece sırtım gözüktü. Ağzım gözükmedi filan, yüzüm gözükmedi.
Azıcık gözükmüş ama. Ama anneme sorarım. Annem izin verirse.
Tamamdır.
Tamam ama annem izin vermezse olmaz.
Abi saniye portalı koruyalım. Ne dersin? Ama kötü bir haberim var.
Bana bak, bana bak, tipime bak, tipime bak.
Betül senin demirin var mı?
Aa, bu ne?
Betül senin demirin var mı?
Tipime, tipime, tipime bak, bak, tipime, tipime yok, yok galiba.
Betül. Bir bakalım mı?
Yine yüzüm gözüktü.
Gerçekten.
Buram gözüktü sadece.
Ne ondan bir şey olmaz.
Anneme YouTube'da gösteririm.
Ama zaten herkesin yüzü aynı. Ben bakmaya gidiyorum.
Hadi gel, hadi gel, sizi keseceğim.
Yok.
Oo.
Of of of. Ne kötülük.
Ne kötülük bu, ne kötülük bu, ne.
Bu ne kötülük. Bitti bitti bitti. Hadi gel gidelim.
Canım annem kesin izin vermez var ya.
İzin vermezse. Aa, açık bırakmış mikrofonu. Ya Betül.
Bir duyurum var. Bu duyuruda Çağan'ı dövün.
Ya Betül, ben de sana bir kere vuracağım.
<laughs> Hayır.
Elmas kılıçla de.
Bana ne?
Ama sen de bana demirle vurdun. Vurdum.
<laughs> Kendini vurdu.
Allah'ım. Ya ben gidiyorum. Ya gelmiyor musun? Orası misafirlerin konuşma yeri. Hadi gidelim gel.
Bir duyuru yapmak istiyorum.
Gerçekten mi? Beni dövmek olmasın ha.
Evet.
Zaten başım acıdı.
Buradan gitmek istemiyorum. Kafamı nasıl da sallıyorum bakın.
Gidelim mi Betül? Ben gidiyorum. Aa Betül, senin açlığına bak.
Aa!
Oo, hemen yemek ye.
Oh! Ekmek. Aa.
Ekmek. Breadwinners. Eşittir breadwinners. Al sana biraz avuç. Dıtırıt.
Çan suluğumu gösterdim onlara.
Gerçekten.
Evet.
Sulu gözükmez ki. O kadardan ne olur yani. Hadi bitirelim videoyu.